Susie'nin doğum günü. Tebrikler. Teşekkürler. Ne? Boya mı? Of ya, sevmedi galiba. Susie, bu sana.
Wow.
Çok teşekkürler. Boya kalemleri. Günahım nedir? Neden sevmedi? Bilmiyorum. Üzüldün mü? Çok üzücü bir doğum günü. Eğlendirmeliyiz onu. Herkese merhaba. Neden Suzy üzgün? Hediyeler. Bende de güzel değil. Andy merhaba. Sen ne vereceksin bana? Sanırım beğenmeyeceksin. Neden tüm hediyeler resim yapmakla alakalı? Suzy ağlama. Her şey iyi olacak. Buldum. Benimle gelin çabuk. Ne? Nereye? Gidelim. Kızlar, Andy ne düşündü öyle? Bilmem.
Wow.
Vay be. Aman tanrım. Galiba ilginç olacak.
Wow.
Evet. Hadi bakalım. Ups, kırıldı. Ruju alayım.
Uh-huh.
Evet, böylesi daha iyi. Of ya. Ben böyle yapayım. Durun. Hadi bakalım.
Mm.
İyi Suzy.
Uh-huh.
Süper Kate. Kate kazandı. Suzy üzülme. Hadi değişelim. Çok sağ ol. Bekle bekle. Dur. Sen makyaj malzemelerini kazanmadın. Sen makyajın kendini kazandın. Şimdi sana yapacağım makyaj. Evet. Böyle. Biraz daha. Yanağına da çekelim. Az kaldı.
Harika. Hediyeye bak ya. Kendine bak. Neden gülüyorsunuz? Çok kötü, bu ne? Of Andy. Kızlar. Vay be. Başladık. Evet. Yavaşça. İlham gelsene. Oy, saçım boya oldu. Ne yapacağım? Biliyorum. Uçlarını boyayayım. Herkes zaten öyle olduğunu düşünecek. Kafam karıştı. Neyse. Galiba çok iyi. Baya benziyor. Bu tarafı da pembeye. Çok iyi. Her şeye benzemeli ve güzel olmalı. Stop. Yetişmedi. Neyse. Evet benziyor. Bende ise pembe ve sarı. Evet, çok güzel. Değişelim mi? Geçen kez gibi. Tamam. Sağ ol Kate. Monica, bu ne? Evet, Suzy kazandı. Aferin. Şimdi ödül. İşte böyle. Son bir dokunuş. Harika. Of ya. <laughs> Ödüle bak sen. Evet ya. Ne yaptın bana yine? Korkunç. Bayağı iyi ya. Of tabii tabii. Evet, yakıştı. Ben geldim. Çok güzel takılar. Hadi bakalım. Böyle yapsam kesin doğru düzgün olacak.
Tamam, böyle çizeyim. İyi gidiyor. Zaman bitti. Gösterin. Kendimi de çizdim.
Hı?
İki tane çizgi mi? Neyse. Düşünmeliyim. Kazananı bulduk. Evet, Kate şampiyon. Of ya. Ama bugün benim doğum günüm. Ya da Kate, değişelim mi? Hayır. Olmadı ya. Nasıl da güzeller. Tabii güzeller. Ama sana hiç yakışmıyor. Evet, süperler. Süper benim üstümde olurdu. Ben sevdim. Oy hayır. Bu ne? Neden her yerim kaşınıyor? İyi oldu. Ya ne oluyor? Çok kötü. Kazanmazdın o zaman. Of, çok acıktım. Ben de. Bir saniye. Natürmor. Sonunda yiyeceğim. Nasıl da çabalıyorlar. Evet, daha iyi yapmalıyım. Hadi bakalım. Tüm resimler çok iyi. Hangisi acaba? Buldum. Bu kez herkes kazandı. Alın tabakları. Oley! Ben de alabilir miyim? Hayır. Hayır. Ups. Tamam ya, bu kadar aç olduğunuzu bilmiyordum. İlginç challenge de öyle değil mi? Sevdinse beğenmek tuşuna bas ve kanalımıza abone ol. Yeni videoları izle ve yorumları yaz.